Arkadaşlar, biz YouTube'a yeni katıldık ve şu anda çok heyecanlıyız. Eğer bir hatamız olursa bizi mazur görün. Biz bir konu araştıracağız ve bu konuyu size anlatacağız. Ve bu seferki konumuz da Covid-19 nedir, koronavirüs nedir ve Covid-19'dan korunmak için neler yapmalıyız? Ben Elif Ecrin.
Ben Yusuf Eren.
Ben Fatma Zehra.
Evet arkadaşlar, şimdi ben koronavirüsü anlatacağım. Ben zannediyordum ki koronavirüsle Covid-19 aynı şey ama değilmiş. Öğrenmiş oldum. Şimdi ben size koronavirüsü anlatacağım. Koronavirüs hayvanlar arasında yaygın olan büyük bir virüs ailesidir. Nadir durumlarda bilim insanlarının zoonotik olarak adlandırdığı durumdur. Yani hayvanlardan insanlara bulaşabilir. Koronavirüsler soğuk algınlığından MERS ve SARS gibi daha ciddi hastalıklara neden olabilir. Yapılan kapsamlı araştırmalar sonucu SARS'ın misk kedilerinden, MERS'in ise tek hörgüçlü develerinden insanlara bulaştığı tespit edilmiştir. Henüz insanlara bulaşmamış olan ancak hayvanlarda saptanan birçok koronavirüs mevcuttur. Şimdi Yusuf Eren'e geçiyoruz.
Peki Covid-19 nedir? 31 Aralık 2019'da Dünya Sağlık Örgütü Çin'in Wuhan şehrinde daha önce sebebi bilinmeyen zatürre vakası tespit edilmiştir. 7 Ocak 2020'de yeni koronavirüsünün adı Covid-19 olarak adlandırılmıştır. Covid-19'un yarasalardan insanlara bulaştığı sanılmaktadır. Fatma Zehra'ya geçiyoruz.
Covid-19'dan korunmak için neler yapmalıyız? Ellerimizi sık sık su ve sabunla yıkamalıyız. Maske kullanmalıyız. Öksüren ve hapşıran kişilerden uzak durmalıyız. Güvenli gıda tüketmeliyiz. Ev dışından getirilen şeyleri dikkatlice temizlemeliyiz.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Hayat Eve Sığar Türkiye. Koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir. Hayat eve Sığar Türkiye.
Hayat eve sığar.